Elbette Türkiye'nin ilk ve tek iş kanalı Business Channel Türk TV stüdyolarındayız. Ve bugünkü konuğum Kevserkul hanımefendi, akıl oyunları öğretmeni, uzmanı ve bioenerji uzmanı. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk değerli hocam.
Nasıl durumlar, keyifler?
Harikayız, çok güzel.
Bunu neye borçlusun?
Bunu
Harika, keyifli olmak, çok güzel olmak herkese nasip değil.
aslında herkese nasip.
Öyle mi?
Yani iyi olmak, bu enerjimizi yüksek tutmak bizimle alakalı.
Ne yaparsa nasip peki? Bu enerjimizi, yaşama sevincimizi yüksek tutmak bizimle alakalı.
Evet. Kesinlikle bizimle alakalı. Yani aynaya baktığımızda, sabah uyandığımızda mutlaka herkes aynaya bakıyor. Baktığımızda ben muhteşemim, ben en güzeliyim, ben iyiyim, ben sağlıklıyım. Bunu söyleyebildiğimiz zaman, bunu başardığımız zaman enerjimiz yüksek olmuş oluyor.
Yani bunu devamlı bir tekrar etmek mi gerekiyor?
Kesinlikle belirli.
Ben sağlıklıyım, ben güzelim, ben harikayım gibi.
Ben mucizeyim.
Bravo, evet.
Kesinlikle. Bunu zaten uyguladıktan sonra, bunu sürekli söyledikten sonra beyne biz bunu vurgulamış oluyoruz. Beyin artık diyor ki sen iyisin, sen harikasın, sen muhteşemsin.
Sen iyisin.
Bunu sürekli bu vurguluyor beyne.
Devamlı pozitif telkin şeklinde.
Kesinlikle. Şöyle de değil midir hocam? Yani karamsar olmak, kötü düşünmek o gün o motivasyonumuzu hep düşürür. Ama iyi düşündüğümüz zaman, iyi hissettiğimiz zaman da psikolojik olarak da iyi hissederiz. Ya da şöyle, ya bir duş alayım da kendimi iyi hissederim. Aslında duş iyi yapmıyor. Biz öyle hissediyoruz. Öyle olacağız diyoruz kendi kendimize. Bu da bize muhteşemliğimizin ortaya çıkarmış oluyor.
Yani aslında duş almak belki
Bedenen rahatlamış oluyoruz belki.
bedenen rahatlatıyor ama esas zihnen, fikren rahatlamak gerekiyor. Ben iyiyim, harikayım, yapabilirim, başarabilirim.
Kesinlikle. Ben bu işi başarırım. Bu iş, bu bende. Merak etmeyin olmalı.
O zaman herkes, değerli seyirciler, harika olmak istiyorsanız, mucize olmak istiyorsanız, mutlu olmak istiyorsanız çekilin önünüzden. Çekilin. Bir daha görmeyin bak ona göre. Demek ki böyle yaparsak kendi bariyer engellerimizi, işte bilişsel ve düşünsel bariyerlerimizi, mayınlarımızı kırdığımızda, temizlediğimizde bu iş olacak.
Kesinlikle.
O zaman